Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda tavuk çorbası yapacağız. Şöyle bir bütün tavuğumuz vardı. Tavuğumuzu bu şekilde doğradık. Normal işte kanat kısmını, but kısmını, göğüs kısmını onları ayırdık. Onları ayrı bir yemekte kullanacağız. Şöyle göğüs kafesi kısmını, yani şu kemikli kısımları, şu şekilde kanat ucu, yine bu kaburga kısımları, bu kısımlarını da hemen basit şekilde çorba için kullanacağız. Şimdi tel şehriyemiz kalmamış. Şöyle arpa şehriyeden kullanacağız. Şöyle birkaç baharatımız var. Tabi bunun içerisine bir tane de şey koyacağız. Ee, adı aklıma gelmedi. Patates. Bir tane patates ekleyeceğiz. Soğanı da bir bütün soğanı suyunu haşladıktan sonra içerisine koyacağız. İlk başta bunları şimdi haşlıyoruz. Şu şekilde ocağımızı, suyumuzu hazırladık. Ocağımızı yakalım. Şimdi burada bunları içerisine koyalım. Şöyle. Bunlar biraz haşlansın. Sonrasında kemiklerinden ayıracağız ve çorbanın yapımına devam edeceğiz. Suyumuz ısınmaya başladı. Şöyle soğanımızı bütün şekilde soyduk. İçerisine koyuyoruz. Bu kaynadıktan sonra en son soğanı çıkartacağız içerisinden. Şu an tavuğumuz haşlandı. Altını kapatıyorum. Onları kemiklerinden ayıracağız. Şimdi tavuklarımızı tabağa alalım. Orada biraz soğusun. Sonra kemiklerinden bu parçaları sıyıralım. Tekrar çorbada bu suyu kullanacağız. Başka bir kapta şimdi birazcık şehriyemizi pişireceğiz. Tavuk parçalarımızı içerisine koyacağız. Sonrasında suyumuzu, baharatımızı ekleyeceğiz. Tuzumuzu.
Buna salça eklenebilir. Eklemeye edebilirsiniz. İçerisine belki böyle bütün şekilde bir tane biber koyabilirsiniz. Daha sonra çıkartabilirsiniz. O şekilde deneyebilirsiniz. Haşlanmış tavukları bu şekilde kemiklerinden ayırdık. Şimdi şehriyemizi kapta birazcık kavuracağız. Bunları da ekleyeceğiz. Ondan sonra suyumuzu, tuzumuzu, baharatlarımızı ekleyerek çorbamızı birazcık kaynatıp alacağız. Şu an yağımızı tenceremize koyduk. İçerisine şehriyemizi ekleyelim. Şöyle yarım çay bardağı kadar şehriye koyduk. Şehriyelerimizi biraz kavuracağız. Tavuklarımızı da üzerine ekleyeceğiz. Sonra içerisine bir tane de yarım, yarım da olabilir. Artık o sizin keyfinize kalmış patates koyup aynı suyu içerisine koyarak kaynamaya bırakacağız. Şehriyelerimiz şu an kızarmaya başladı. İçerisine şöyle patatesini küp küp doğradım. Küçük bir patates koydum. Şimdi tavuğumuzu da içerisine koyuyorum. Birlikte birazcık daha kavuralım. Tavuk parçalarımızı da koyduk. Şimdi onu karıştıracağız. Şu an videoyu durduruyorum. Malzemeyi güzelce kavurduk. Şimdi biraz önce haşlarken kullandığımız suyu geri içerisine ilave ediyoruz. Alın size tavuk suyuna çorba. Şimdi tuzumuzu ekliyorum. Biz bu şekilde ekliyoruz ama siz bu kadar bir suya yaklaşık yarım tatlı kaşığı olarak ekleyebilirsiniz. Şu şekilde bunu da bir çay kaşığı olarak ekleyebilirsiniz karabiber ya da yarım çay kaşığı. Şimdi bir miktar da içerisine pul biber ekliyorum.
Sonrasında bunu kaynamaya bırakacağız. Bir on dakika içerisinde muhtemelen patateslerimiz de pişer. Tavuğumuz zaten pişti. E, şehriyemizi de kontrol ederiz. Şehriyeler sert kalmasın. Ondan sonra çorba hazır. Denemek isteyene şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. iki senedir üç yüz kişiyiz. Bir binlik olmamız lazım artık. Tavuk çorbamız pişti. Denemek isteyene şimdiden afiyet olsun.